wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'nin altyapıya transfer ettiği Isak Vural, iki bin altı doğumlu Isak Vural ve yanında Koreli Wonderkid çocuk Jo Jin-Ho'yu konuşmaya çalışacağız. Şimdi ben bu iki tane futbolcuyu ne Isak Vural ne de Jo Jin-Ho'yu haliyle izlemedik. Yani Isak Vural zaten iki bin altılı hani izleyebilecek bir altyapı kategorisi gerekiyor. Bunu bence profesyonel scouting dışında, profesyonel meslek olarak scoutluk yapan insanlar dışında çok az kişi izlemiş olmalıdır haliyle. Bir yandan da Jo Jin-Ho var. Jo Jin-Ho da birazcık daha büyük olmasına rağmen onun da maçları falan çok çok yok. Ben bir tane sitede bir tane maç bulabildim. O da yirmi sekiz dakikalık sadece Jo Jin-Ho'nun topa her temas ettiği anı gösterdiği. Şu bir haftalık süreçte ofiste de küçük bir tadilat varken ben genelde tanımadığım futbolcularda, özellikle genç futbolcular olduğu zaman yabancı forumları karıştırırım. Bu bir aktivite gibi bir şeydir hatta yani Fenerbahçeli olmasa da, Fenerbahçe transfer etmese de yabancı forumları karıştırmayı severim. Çünkü mesela yabancı forumlarda girdiğinde İngilizce, Çince arattığında çocuğun adını, o zamana kadar ismi hangi haberde çıksa, kim hangi ne yorum yapmış, herkes bir şeyler karalamış oluyor hakkında. Çünkü mesela sallıyorum bizim ligde Melih Bostan hakkında mesela Türk scouting sayfaları illaki karalamıştır. Onlarınkiler de genelde karalamış oluyorlar. Onları falan çeviriyorum. Genel kapsamlı bir yazı oluşturmaya çalışıyorum. Jo Jin-Ho'yu da Isak Vural'ı da öyle birazcık tanımaya çalıştım. Gerçi Isak Vural hani Benfica'daydı, Barcelona istedi. Barcelona o yüzden transfer yasağıydı. Bunları konuşacağız. Birazcık daha bilgimiz vardı. Yayına geçmeden önce de golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayım. golvar nokta com günlük son dakika spor haberlerinin ve iddaa tahminlerinin yer aldığı sistemi, sitemizin linkini de açıklamaya bıraktık. Hepinizi sitemizi ziyaret etmeye davet edelim diyerek yayına geçelim. Isak Vural'dan başlayalım. Parça parça ayırmış olalım. Isak Vural şimdi en başta iki bin altı doğumlu merkez orta saha oynayan İsveçli, Türk, birçok uyruğa da sahip bir futbolcu. İshak altyapıya transfer edildi. Yani gerçi Fenerbahçe resmi hesabı açıkladı. Hoş geldin Isak Vural diye ve A takıma da transfer edildiği lanse edildi. Ama belli bir süre illaki altyapı ile maçlara çıkar. Çünkü direkt onun entegrasyonu çok çok zor olur. Isak Vural için önemli olan mesele ne? Şimdi en başta çocuğun mer- yani merkez orta saha olduğunu söyleyelim. Mevki olarak merkez orta saha Isak Vural. Ama Isak Vural'ın en büyük artısı, en büyük özelliği İshak'ın Benfica altyapısında yetişmiş olması. Neden? Çünkü hani mesela Türkiye'de herhangi bir tane wonderkid çocuk. Çok yetenekli çocuklarımız var mesela. Gerçekten hani Güney Amerika'daki kadar hatta genç yetenek futbolcularımız var bizim de on iki, on üç, on beş yaşlarında illaki çok yeteneklilerdir. Ama Türkiye'deki en büyük eksik ne? O pozisyon bilgisini, futbol bilgisini, oyun içi bilgisini, o hani futbol mevkiinin, rolün gerektirdiği görevleri yapmayı bilmiyorlar. Gerçi bunları öğrenmiyorlar da. Yani bizde daha çok o sokak futbolunda gördüğün o freestyle yapan, herkese bacak arası atan, o on numara forma giyen, işte Alex diyen kendine, Ronaldinho diyen çocukların oynadığı bir sistem Türkiye'de altyapı. Onları A takıma entegre etmeye çalıştığımızdaki en büyük problem de o futbol bilgisini yakalayamamak. Zaten bu futbol bilgisinin en üst seviye Olan ligler iki tane lig var bence. Bir Fransa, bir Belçika, bir de Portekiz. Üç tane diyelim. Belçika ve Portekiz de ekleyelim. Yani Fransa bence bunun nirvanası çünkü Fransa'da gerçekten işler şey olmuyor. Aa bak bu çok iyi futbolcu değil. Ya, yani gerçekten önce bir futbol öğrensin. Futbol nedir? Onu öğrensin. Merkez orta saha mı? Kanat mı çocuk? Kanat ne yapmalı? Onu öğrensin oluyor. Ondan sonra yeteneklerini entegre ediyorlar. Ama mesela sallıyorum Güney Amerika'dan bir tane futbolcu aldığında dünyanın en iyi yetenekli futbolcularından biri olabiliyor o futbolcu. Ama onun da oyun Allah yer Sayyat Meneş mesela. Allah yer kadar çevik, kuvvetli, güçlü, hızlı bir futbolcu hemen hemen yoktur bile. Ee, o yaşa göre, o kategoriye göre ama Allah yarda geldiği zaman oyun içi bilgisi inanılmaz düşük. Sahada neyi ne yapması gerektiğini bilmeyen bir futbolcuydu. Isak Vural'ın da en büyük artısı bu Benfica altyapısında üç yıl boyunca Benfica altyapısında görev alması. Çünkü Benfica altyapısından çıkan futbolcular gerçekten sahte forveti, Türkiye'ye daha yeni gelmiş. E, merkez orta sahaları hani pivot Emre Özcan tabiriyle pivot denilmeyi tabirini Emre Özcan getirmiştir Türkiye'ye hemen hemen. Onları onlar gerçekten çoktan aşmış oluyorlar. Ve altyapıdaki futbolcular böyle öğreniyorlar. Bu yüzden de e, Isak Vural'ın gelişim açısından en doğru gelişebileceği yerdeydi. Portekiz'deydi, Benfica'daydı. Yani Hammarby çıkışlı İsak zaten on altı yaşında bu arada çocuk. Hatta iki bin altılı on, yirmi sekiz Mayıs on beş yaşında hala. Merkez orta sahada oynadığı için yani Mert Hakan Yandaş'tan daha çok futbol biliyor olabilir Isak Vural. Çünkü Mert Hakan Yandaş hani belli bir yaşa kadar Menemen'deydi. Ne kadar öğretmiş olabilirler? Gelişimine ne kadar katkı sağladı? Yani Mert Hakan Yandaş kendi çabalarıyla ve kendi yeteneğiyle bir yerlere gelebilmiş futbolcu. Ama Isak Vural tamamen kendi organizasyonun içerisindeki bir parça. Onlardaki o puzzle'ın parçalarından biriydi Isak Vural ve Isak Vural'ın adını neden biliyoruz Isak Vural'ın? Şimdi Hammarby'den Benfica'ya çıktı ve Benfica'da tabii ki e, Benfica'nın Wonderkid'i dersen birine gelecekte yüz iki yüz milyon euro paralara gidebilecek futbolcudur Benfica'nın bir Wonderkid'i. Bunda hepimiz hemfikiriz ama Benfica, Isak Vural'ın adının çıkma olayı Barcelona. Barcelona Isak Vural yüzünden, Isak Vural yüzünden resmen transfer yasağı yedi. on sekiz yaşından küçük bir futbolcuyu transfer etmek ve buna transfer bedeli ödemek yetiştirmek dışında transfer bedeli ödemek ve buna A takıma imzasını attırabilmek FIFA kurallarına göre aykırı bir durum olmasına rağmen Barcelona Isak Vural'ı transfer teklifi anlaşmışlardı da ama ondan sonra FIFA nezdinde bunlar hukuki kurallara aykırı olduğu için Barcelona transfer yasağı yedi, Isak Vural'ı kadrosuna katamamış oldu. Benfica'da İsak'ın oynadığı rolü ise merkez orta saha rolü ama ona, ona on beş on altı yaşındaki bir tane çocuğun e, merkez orta saha, o zaman bu çocuk merkez orta sahadır, o zaman bu çocuk sekize yazalım gibi olmuyor abi. Şimdi mesela en başta Arda Güler'den de örnek verebiliriz. Arda mesela on numara futbolcusu. Ama Arda, Tahir Karapınar'ın anlattığı durum ne Arda için? Arda'yı biz altı numarada regista olarak kullanmaya çalıştık ve on altı arasındaki o köprü görevini de görebilsin diye. Yani aslında böyle futbolcular, genç çok küçük futbolcuların mevkisinin çok da bir önemi yok. Isak Vural çocuğa baktığın zaman, kısa videolarını falan izlediğin zaman İshak'la alakalı gördüğün en net şey abi çok çevik. Çocuk inanılmaz ya, o bilek hareketleri, o topun yumuşaklık. Yani Arda'da mesela biz ne görüyoruz? Arda'nın ayağına top yapışır diyorsun mesela. Arda o topu kaybetmez, şut gücü iyidir. İshak'ta ise o topla beraber hani slalom yapan, dans eden Iniesta vari futbolcular olur ya böyle o Yani ayağına yakışır o futbol topu. Biri geldiğinde işte bir sola bir sağa çeker yatırır. İsak'ta da o var. O merkez oyun görüşü, işte futbol bilgisi, bunların hepsinin belki de futbolun beşiğinde de hani İngiltere dışında beşiklerden biridir Portekiz. Altyapılarda Benfica'dan daha iyisini Ajax, Benfica dersin herhalde. Daha iyisini sayamayacağına göre o yüzden Isak Vural transferi Fenerbahçe açısından çok kritik ve İsak'ın haliyle Benfica altyapısından da olmasından da kaynaklı birçok da talibi vardı. Burada ne kadar eleştirirsek eleştirelim, hatta istifasını ne kadar istersem isteyeyim, Ali Koç yönetimini de tebrik etmek gerekiyor. Çünkü başkan bizzat ilgilenmiş ve gerçekten onu İsa Fenerbahçe'ye kazandırmak çok müthiş zor bir iş. Ya çünkü on altı yaşındaki çocuklar şapur şupur kapılıyor artık piyasalarda. Ve kapacakla, kapacaklardı da İsa. İşte Barcelona kapamadı. Yani kapmıştı hatta, transfer yasağı oldu işte. Hukuki düzenlemelere aykırı geldi. İsa Fenerbahçe kadrosuna katabilmek çok çok kritik. Fenerbahçe'de İsa'ya benzer bir tane futbolcu var. İsak profiline benzer. O da Ferdi Kadıoğlu. Neden? Çünkü Ferdi de futbol bilgisi üst düzey bir oyuncu. Neden? Çünkü Ferdi de Hollanda'da yetişti. Yani Ferdi'ye de önce aa sen git iki tane bacak arası at, bana maç kazandır değil. Hani sen bir oyunun parçasısın. Ferdi de o futbol bilgisini en çok altyapı bazında Fenerbahçe'de bilen futbolcuydu. Yani birçok A takım yirmi beş otuz yaşındaki futbolculardan çok daha iyi biliyordu. Isak Vural için de aynı kariyer başlangıcını konuşmak bence çok çok mantıklı. Çocuk merkez orta saha dedik ama dediğim gibi bunun çok da bir önemi yok şu anda. Hani Arda Güler ve İshak Vural'ı çift merkezin sekizleri yazabiliriz mesela şu anda. Ama İshak geldiği zaman on mu oynar, altıya Regista'ya mı, Sandro Tonali mi yaparlar İshak'a, ya da ne bileyim sol açık mı yaparlar, playmaker kanat mı yaparlar, Safkan on numara mı yaparlar, Joao Felix gibi sahte dokuz mu yaparlar, altı mı olur? Hepsi bunlar işte oyunun altyapıda gelişiminin, mevkisinin netleşmesinin getireceği aşamalarla belli olacak şeyler. O yüzden İshak Vural'ı şu an hani aa, merkez orta sahadır ve böyle yapacak, böyle kalacak demek bence çok akıl kârı bir iş olmadığını düşünüyorum. Çocuğun belli, sivrilen çok net çeviklik, topun ayağına yakışması, pas dağıtımı, oyun görüşü, bunlar var çocuğun. Baktığın zaman yani o gerçek profesyonel meslek olarak scouting yapan insanların sayfalarında paylaştığı gözlemleri baktığın zaman bunları görüyorsun abi. E, bu çocuğun zaten on altı, iki bin altı doğumlu on beş yaşındaki bu çocuğun da gelişimini hep beraber izleyeceğiz. Yani hemen hemen ben bir iki sene içerisinde de net bir şekilde A takımın kaliteli kadrosunda olabileceğini de düşünenlerdenim. İshak Vural'ı o yüzden transfer ettiğimiz için ben çok çok mutluyum ve çok büyük de beklentim var kendisinden. İshak Vural'ı kapatıp Jo Jin-ho'ya geçelim isterseniz. Jo Jin-Ho bir Kore wonderkid'i. O da iki bin üç doğumlu, on sekiz yaşında Jeonbuk diye bir tane takımda oynuyormuş. Bir tane sayfanın bir tane videosu vardı. yirmi sekiz yirmi yedi dakika elli altı saniyelik bir videoydu o da şey. Sadece Jo Jin-ho'yu bir daire içine alıp topa her temasını gösterdiği bir video. Yani on sekiz yaşında Kore Asya Ligi'nde, o yüzden çok da bilinen de bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Yani Türkiye'de Asya Ligi'ni izleyen, ben bir tane maçını izlemeye çalıştım. Hangisi Jo Jin-Ho olduğunu anlamadım. Yazıdan da dolayı kapattım maçı o yüzden. Bulamadım çünkü hangisi. Hepsi birbirine hem benziyor hem Kiril alfabesi, bilmiyorum hangisi Jo Jin-Ho. Kapatmak zorunda da kaldım o yüzden maçı. O Allah'tan o videoyu buldum da birazcık fikir üretebildim çocuk hakkında. Mesela Kore pazarında, Kore'de milletin yazdığı Jo Jin-Ho ile alakalı işte şey, ya kategorisinin en iyi wonderkid'i falan ama Jo Jin-Ho'nun birazcık daha temel bilgilerin eksik olduğu, Jo Jin-Ho'nun yaşı gereği de mesela on, iki bin üç çocuklar artık gerçekten piyasada çok çok yüksek seviyelerde futbol oynarken Jo Jin-Ho'nun henüz daha ilk kez transfer yapacak olması falan, bunlar tabii ki önemli dezavantajlar ama Jo Jin-Ho da bir merkez orta saha. Jo Jin-Ho'yu Isak'tan ayırdığım özelliği şu: Jo Jin-Ho daha çok altı numara gibi bir orta saha. Yani sertlik anlamında söylemiyorum. Oyun kuru kuran orta, yani Jorginho'yu on numarada olabilir, on numara futbolcusu da olabilir ama daha çok böyle hani o regista topçusu dersin ya, tamamen ona benziyor. Gerçekten stil olarak da yani o yirmi sekiz dakikalık videoya göre çocuk inanılmaz bir pasör. İnanılmaz bir pas kalitesi. Oyun görüşünü mesela çok böyle üst düzey araya zehir paslardan bahsetmiyorum. Hem sağ ayak hem sol ayak kullanım var. Yani hani mesela şey Xavi vardı ya abi. Xavi o topu aldığında Xavi'nin şey açıklaması vardı. Hani ben karşıdan karşıya geçerken bile ışıkla sağa sola üç dört kez bakarım diye. Jorginho'da da mesela o topu aldığında hemen kafa sağa sol her tarafa bakıyor ve hem sağ ayağını hem sol ayağını kullanabiliyor. Bir tane hatta pozisyon vardı. Bulabilirsem ekleyelim de videoya. Sağla top sürüyor. Mesela markaj geliyor, Jorginho solla çekiyor topu. Dedim iki ayağını ne kadar nefis kullanıyormuş çocuk gibisinden. Hani çocuk iki ayağını da kullanabiliyor ve bence gerçekten pas kalitesi çok üst düzey. Mesela şu an Fenerbahçe futbol takımındaki defanstan oyun kurulumunda en büyük pas kalitesi Sosa'da falandır. Çocuk Sosa kadar top dağıtabiliyor. Hem sağ ayağıyla hem sol ayağıyla iki tarafa da top dağıtabilen bir futbolcu. Jorginho da bir merkez orta saha aslında baktığın zaman mevki olarak öyle yazar yani. Maçkolik'te, Fanatik'te baktığın zaman yani Jorginho'nun mevkisine öyle yazıyor ama ben birazcık daha altıya yakın gördüm. He, modern futbolda zaten geldiğimiz nokta altılardan daha çok sertlik değil de altılardan daha çok oyun kurulumu bekleniyor, zehir pas bekleniyor. Yani o eski Gattuso stili, ne bileyim Vieira, Patrick Vieira stili altı numaralardan daha çok Sandro Tonali, Pirlo misali altı numaralara evrildiği için işte Galatasaray, Taylan, Fenerbahçe, Sosa, Regista altıları ben daha çok o mevkide bir ya birazcık açıkçası şöyle söyleyeyim. Stefano Eustáquio'yu hepimiz izledik. Vitor Pereira'nın Eustáquio'sunu işte Porto yaptı. Eustáquio'yu hepimiz çok istedik ya. Eustáquio misaline benzettim ben çocuğu. Aldı o topu alıyor ya abi, şak uzun top. O topu solla şak uzun top ve hepsi isabetli, hepsi kaliteli uzun toplar yani. Öyle harala gürele değil. Arada dağda da kalsa attığı uzun toplarla bence net bir pasör diyebilirim ben Jorginho için. Jorginho transferinin de Fenerbahçe için en önemli yanı Asya pazarı işine devam edebilmek. Muhtemelen Kim Min-jae de vasıta olmuştur. Muhtemelen Kim Min-jae de hani alın da demiştir. Çocuğa da gel demiştir. Muhtemelen olmuştur bunlar ama o Asya pazarını devam ettirebilmek, yani Asya pazarı dediğin abi Asya zaten dünyanın üçte birini hatta belki üçte bir buçuğunu bile kapsayan bir insan portföyü, insan potansiyeli demek. Yani Kim Min-jae geldiğinde mesela Kim Min-jae'nin maçlarının Asya'da izlenebilmesi demek Kore'de. E Kim Min-jae'nin oranın yerel basınında konuşulabilmesi demek. Fenerbahçe'nin medyada adını daha fazla dillendirebilmesi, Fenerbahçe'ye fazla fazla takipçi, Fenerbahçe'ye fazla fazla taraftar demek bir bakıma. O yüzden Fenerbahçe'nin bu Asya pazarı işleyişini devam ettirebilmesi adına da kritik bir transferdi. Çünkü Kim Min-jae'den bir referans da aldı. Hani Kim Min-jae geldi. Sen Kim Min-jae'den çok memnunsun. Kim Min-jae Fenerbahçe'den ne kadar memnun tabii ki sorgulanır. <laughs> Kim Min-jae'yi üstüne de o transferi, o pazarı daha doğrusu devam ettirebilmek gerekiyor. Ha abi biz ne yapacağız işte Isak merkez orta saha, Arda Güler merkez orta saha, Jorginho merkez orta saha. Abi bu işler öyle olmuyor yani. Altyapıda sekiz on tane merkez orta sahan olsun. Hepsi çok kaliteli olsun. Birini satarsın, birini kiralarsın, birini A takıma entegre edersin. Biri ilk on birin değişilmez parçası olur. Biri sol açık olur, biri sağ açık olur ileride. Biri altı numara olur, biri on numara olur. Hepsi değişir. O yüzden hani biri var diye birini almamak çok mantıksız olay olurdu. Wonderkid varsa kapacaksın. Veya bu çocuk birazcık daha Wonderkid artık denmeyecek bence. iki bin üçlü on sekiz yaşında birine, hatta on dokuz olacak. on dokuz yaşında birine abi wonderkid demezsin yani artık baktığın zaman, yani şu an şu piyasada hele hele. Ama gelmesi Fenerbahçe'nin bazı transferler vardır ya, o P R işi içindir o transferler. Bence bu pazar için çok kritik bir hamleydi Jo Jin-Ho hamlesi de. Yani gelecek ya öyle Isak Vural ve Jo Jin-Ho transferlerinden sonra altyapısı Fenerbahçe'nin ben, beni A takımdan çok daha fazla heyecanlandırdı. Hatta bir A altyapı entegrasyon videosu da çekmeye çalışacağız birazdan. Jo Jin-Ho ve Isak Vural'ı izleyemesek de ben dediğim gibi forum karıştırarak birazcık bilgi sahibi olmaya çalıştım ve sizlere de aktarmaya çalıştım. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.